Merhabalar değerli öğrencilerim. Uzun süredir sizlere video gönderemedik. Bugün matematik dersimizin 5. temanın değerlendirme sorularını beraberce cevaplandırıp bu temayı nihayete erdireceğiz. Daha sonra da 6. temayla ve son temamız oluyor bu. Devam edeceğiz arkadaşlar. Birinci sorumuzdan devam edelim. Şekillerle ilgili şekillere ait kenarları eşleştiriniz diyor. Değerli arkadaşlar, böyle sorularda ilk olarak şekilleri inceliyorsunuz. A, B, C, işte A, C, D, E, A, B, C, F gibi hemen şekillerin isimleri verilmiş. Bakıyoruz kenarlara. A, E kenarı. A ile E'yi biz nerede söyledik? Karemizde söyledik. O zaman A, E kenarı bakın şurada kare ile eşleşiyor. Neresi? Şurası değerli arkadaşlar. Ne dedi? AC kenarı dedi. AC kenarı nerede var? Bir dikdörtgende var. A ile C harfleri. Bir de üçgende var. Ancak dikdörtgende A ile C'nin arasında bir kenar yok. Dolayısıyla bu dikdörtgenin bir kenarı değildir. Aslında buraya bir çizgi çizdiğimizde bu bir köşegen olacak. AC kenarı nerede var? Üçgenimizde var. Yani şurası değerli arkadaşlar. AF kenarı bakıyoruz. AF kenarımız şurada. Bakın dikdörtgenin kısa kenarı AF kenarı. Daha sonra FC kenarı aynı şekilde F'yi zaten bir tek dikdörtgende söylemiştik. O da burası. Yine dikdörtgenimiz. AB kenarı, A ile B'yi biz bakın iki tane yerde söyledik arkadaşlar. Bir üçgende şurası AB kenarı, bakın şurası. Aynı şekilde şurada da sevgili dikdörtgenimizde de aynı şekilde AB kenarından bahsettik. O zaman AB iki tane yere gidiyor. Ne var sonra? AD kenarı. AD'yi de dikkatinizi cımbızla çekiyorum. Evet. Cımbızı aldık, çektik dikkatimizi. Nerede var? Şu karemizde var değerli arkadaşlar. Kenarlarımızı şekillerimizle eşleştirdik. İkinci sorumuz. Yukarıdaki kare ve dikdörtgenin köşelerini isimlendiriniz ve kenar özelliklerini belirtiniz. Değerli arkadaşlar, ismi biliyorsunuz. Geometrik şekillerin kenarları, köşeleri daha doğrusu isimlendirilirken büyük harflerle isimlendiriyorduk. Mesela buraya A köşesi, B köşesi, C köşesi, D köşesi diyebiliriz. Aynı şekilde buraya da K, L, M, N köşeleri diyebiliriz. Bunları bu şekilde de isimlendirmiş olduk. Kenar özelliklerini belirtiniz demiş. Değerli arkadaşlar, burayı sözlü olarak ifade ediyorum. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Eşitliği bir takım şekillerle gösterebiliyorduk değil mi? Mesela bu bunlardan birisiydi değerli arkadaşlar. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir.
Dikdörtgende ise karşılıklı kenarlar birbirine eşittir arkadaşlar. Yani sevgili KL kenarı ile MN kenarı birbirine eşit. Aynı şekilde LM kenarı ile de KN kenarı birbirine eşittir değerli arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Verilen ifadeler doğru ise başlarına D, yanlışsa Y koyunuz demiş bizlere. Kenar uzunlukları 2, 5 ve 4 cm olan üçgen çeşitkenar üçgendir. Değerli arkadaşlar, kenar uzunluklarının ölçüleri birbirinden farklı olduğu için bu ifademiz doğrudur. Buna D yazıyoruz. Bir üçgen hem çeşitkenar hem de eşkenar olabilir. Olamaz arkadaşlar. Çeşitkenarda bütün kenar uzunlukları birbirinden farklı olmak zorundadır. Eşkenarda ise adı üzerinde eş olmak zorundadır. Bir şey hem aynı hem de farklı olamaz. Dolayısıyla bu yanlış arkadaşlar. Kenar uzunlukları 7, 7 cm, 7 cm, 7 cm üçgen eşkenar üçgendir. Doğru. Bakın adı üzerinde eşkenar. Bütün kenar uzunlukları eşit manasında. 3 kenar uzunluğu eşit olan üçgene ikizkenar üçgen denir. Hayır değerli arkadaşlar, bu yanlış. İkizkenar üçgen denir. 3 kenar uzunluğu eşit olan üçgene eşkenar üçgen denir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifademizde ne olmuş oluyor? Yanlış olmuş oluyor değerli gençler. Geldik 231. sayfamıza. Yanda açılımı verilen küp oluşturulduğunda ay resminin karşısı, ev resminin karşısında hangi resim bulunur? Şimdi değerli arkadaşlar, <clears throat> sizlerle birlikte küpün açılımından bahsetmiştik. Örneğin şu ayı olduğu kareyi kaldırdığımızda karşısına dünya gelecektir. Ay ile dünya. Bunları şöyle siyahla ifade ediyorum. Aynı şekilde evi buradan kaldırdığımızda biz bir yere önce bir taban belirleyelim. Neresi? Uçak tabanımız olsun aşağısı. Evi buradan kaldırdığımızda onu da şununla ifade edelim. Şöyle tik işareti. Bunun karşısına ne gelecek değerli arkadaşlar? Evin karşısına şu araba gelecektir. O zaman cevabımız çıkmış oluyor. Evin karşısına araba gelir. Şu güneş ile de sevgili uçağımız altlı üstlü olacaktır. Yani güneş tavan olurken uçak taban olacaktır. Ters çevirdiğinizde de tam tersi olur değerli arkadaşlar. Burada sorumuzun cevabı evin karşısında değerli arkadaşlar araba olur. Yandaki yapının izometrik kağıtlarının çizimini boyayınız demiş. Değerli arkadaşlar, burada bu küplerden meydana gelen bu şekil ile aynı olan şekil hangisidir? Şudur değerli arkadaşlar. Biz boyamakla hiç vakit kaybetmeyelim. Sadece burada bizim için önemli olan ayrıca adetlerini altlarına yazalım. Bu etkinliğimizi bu şekilde geçelim.
Bakalım değerli arkadaşlar. Bu şekil burada kaç tane izometrik kağıt üzerinde oluşturmuş olan küplerin sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4. Yukarıda var 5. Şimdi bu tek başına yukarıda kalamayacak. Mutlaka yer çekimi var biliyorsunuz. Aşağı düşecek. Dolayısıyla bunun altında da bir tane vardır. Bunun toplam küp sayısı 6'dır değerli arkadaşlar. Geldik buraya. Aşağıdan itibaren sayarsak 1, 2. Şu 3. Bunun bir de yan tarafta karşılığı vardır. 4. Burası 5, burası 6, burası 7. Demek ki tabanda 7 tane var. Üstte de 2 tane var bakın. 8, 9. Yani bizim toplamda burada küp sayımız 9'dur sevgili gençler. Evet. Karahan dinliyor muyuz canım? Evet, geldik buraya. Önce tabanı sayalım. 1, bir de bunun yan tarafında vardır 2. 3, 4, 5, 6, 7. Tabanda 7 tane küpümüz var. İkinci basamakları sayalım. 8, şurası 9 ve şurası 10. İkinci katta toplam 10 küp yaptı. En üst katta da 2 tane var. Yani toplamda bizim küplerimizin adedi 12'dir değerli gençler. Geldik 6. sorumuza. Yandaki tangram düzlem modeli olup olmadığını belirleyiniz. Değerli arkadaşlar, düzlem olabilmesi için biliyorsunuz Sayın Osman Efe Tüz'den örnek vermiştik burada arkadaşlarımızdan. Osman Efe Tüz değil, Osman Efe düz arkadaşlar, düz olacak adı üstünde. Bizim şeklimizin düz olması lazım modelimizin. Bakıyoruz burada tangramın yüzeyi düz olduğu için bu bir düzlem modelidir arkadaşlar, tamam mı? Herhangi bir girinti, çıkıntı, eğrilik olmadığı için bu bir düzlem modelidir değerli gençler. Evet değerli arkadaşlar, 7. sorumuz yukarıda verilen açılara göre tabloyu tamamlayınız demiş. Bakalım. Açı, köşe isimleri, kenarları ve sembolle gösterimlerini bizlerden istiyor değerli gençler. Bir numaralı şeklimizi inceleyelim. Köşelesi. Arkadaşlar bu bir açıdır. Açının buradaki köşesi hangi köşedir? Evet, sevgili Raziye teyzemizin ilk harfi olan R köşesidir arkadaşlar bir numaranın. Peki 2 numaranın köşesi neresidir? Evet, sevgili Umut'un U köşesidir. Evet, 3 numaralı şeklimizde ise sevgili Yusuf Korkmazoğlu ve Yusuf Abdülkadir'in İ sesi bizim köşemizdir değerli gençler. Geldik şimdi kenarlarına. Bu açımızın kenarı nedir? R köşe olduğuna göre RP yani R ve P ışını, RP ışınıdır bunun kenarı. Peki bu ışını nasıl ifade ediyoruz değerli arkadaşlar? Bakın R'yi kapatıyoruz. Tamam mı? Bak R'yi kapatıyoruz. P açık ile nedir? Aynı şekilde RS'dir değerli arkadaşlar ve R'si ne? Kapalı. Geldik burada nedir? UT sevgili Umut ve T Tuna Kemal. Aynı şekilde sevgili U ve V değerli gençler. Buraya geldiğimizde sevgili Y ile M Aynı şekilde Y ile Z bizim kenarlarımızdır değerli gençler. Peki sembolle gösterelim demiş. Sembolle yani açının gösterimini yapacağız. Nasıl yaparız değerli arkadaşlar? R açısını nasıl gösteriyoruz? Şu şekilde R, şu şekilde açımızı gösterebiliriz. Biz önce köşeleri gösterelim. Aynı şekilde U'yu gösterebiliriz. Ve burada da Y'yi gösterebiliriz. Peki farklı şekillerde gösterebilir miyiz? Birer tane daha yazalım. P'den başlayalım mesela. P, R, S açısı. Aynı şekilde Trabzon, Urfa, Van açısı. Bakın U'nun üzerine şapka atıyoruz. Aynı şekilde burada da Manisa, Yozgat, Zonguldak açısı şeklinde biz bunları gösterebiliriz değerli arkadaşlar. Tersten de okuyabilirsiniz. Yani Samsun, Rize, Paris gibi, Van, Urfa, Trabzon gibi onlar da size kalmış değerli öğrencilerim. Evet değerli arkadaşlar, geldik 8'e. Yandaki A açısı aşağıdaki standart olmayan birimlerden hangisiyle ölçülürse ölçme sonucu diğerlerinden daha fazla olur. Şeklin altındaki boş kutucuğu işaretleyiniz demiş değerli gençler. Şimdi değerli arkadaşlar, A burada bizim köşemiz olacaktır. Haliyle A şu şekle koyduğumuzda burası, bu şeklimizi koyduğumuzda burası ve bu mor şeklimizi koyduğumuzda burası olacaktır. Şimdi açıların ölçüsünü soruyor bana. Dikkat ederseniz şu açımız bu açılara göre, yani şurası ve burası ve burası, bunlardan ölçme sonucu en fazla olacak olan hepinizin de dikkatini çektiği gibi yeşil renklidir. Neden? Çünkü bir dik açıdır. Bu 90 derece olacaktır. Ama sevgili mor ve sevgili ne diyelim buna ten rengi değerli arkadaşlar, bunlar dar açılı üçgenler, yani dar açıdırlar. Dar açıdırlar. Fakat sevgili yeşil şeklimiz ise dik açıdır. Dolayısıyla en fazla olan yeşildir değerli gençler. 9. Aşağıdaki kareli kağıtta verilen açıların çeşitlerini altlarındaki noktalı yerlere yazınız diyor. Şimdi değerli arkadaşlar, bir açının çeşidinin ne olduğunu bulabilmemiz için, bizim bilebilmemiz için bu açının ölçüsünü bilmemiz lazım. Ancak elimizdeki iletki yardımıyla bunu ölçebiliriz. Bu bize çok zaman kaybettirecek gibi ama şöyle bakıyoruz şimdi açıya. Bu açı eğer şu şekilde şu kenarı yatay alırsam, burayı şöyle uzatsaydım dik açı olacaktı. Ama bu dik açıdan küçük B açısı. O zaman değerli arkadaşlar bu bizim açımızın adı nedir? 90 dereceden küçük olduğu için dar açıdır. Aynı şekilde D köşesi olmak üzere ben şu D'yi şöyle uzatsaydım bu dik açı olacaktı. Ama bu baktığımız gibi D açısı dik açıdan küçük. O zaman bu yine nedir? Dar açıdır değerli gençler. Bakıyoruz buraya sevgili R açısı 180 derecedir. 180 derecelik açımıza biz ne diyorduk? Doğru açı diyorduk. Çok good, çok doğru. Evet. Bakıyoruz buraya. Değerli gençler, ben şu G'den yukarıya doğru şöyle bir uzatsaydım burası 90 derece tam dik açı olacaktı. Ama AG açısı, AG ışını bu açıyı biraz daha genişletmiş. Dolayısıyla bu hangi açı çeşidini? Evet, çok good, geniş açı değerli gençler. Aynı şekilde geldik D sorusuna. C ile aynı mantık üzere değerli arkadaşlar. 180 derecelik bir açı olduğu için bu doğru açıdır. Çok good, yani çok doğru. Evet, çok iyi. Geldik buraya. E'de K bizim köşemizdir. Bu K'yi şöyle yukarı uzattığımızda dik olacaktı. Ama bakıyoruz bu dikten küçük değil mi sevgili Esma Akın? Evet dediğini duyar gibiyim. Evet. Dolayısıyla bu dar açıdır. Burası değerli arkadaşlar 90 dereceye uzattığımızda 90 dereceden büyük olduğu için geniş. İşte Giresun. Giresun. Bu tam 90 derece olduğu için dik açıdır. Aynı şekilde yumuşak G ile belirtilen bölümde de bu da tam 90 derece olduğu için bu bizim dik açımızdır değerli gençler. Evet, geldik şimdi <clears throat> 10. etkinliğimize. Değerli arkadaşlar, 10. etkinliğimizi bir diğer videomuzda paylaşalım. Çünkü bu sefer yüklemede sıkıntı yaşıyoruz. Teşekkür ederiz. 10. sorumuzun cevabı da geliyor birazdan arkadaşlar.